Hocam bugün hem sizin hem de cildimizin sabrını zorlayacak sorular getirdim. Bir sivilcem çıktı hocam. Enjektörle patlatmazsam rahat edemeyeceğim. Yapabilir miyim?
Böyle bir şey kendi başınıza kalkışmamanızı öneririm. Yüz bölgesindeki drenaj sıklıkla beyine ve beyin içine doğru olduğundan burada meydana gelebilecek herhangi bir enfeksiyon ya da apse direkt beyinle ilintili olarak beyin apsesine neden olabilmektedir. Bu nedenle yüz bölgesinde sivilce, yara vesaire çıktığı zaman öncelikle hekiminize başvurun. Kendi başınıza bu tür işlere kalkışmayın lütfen.
Hocam haftada 5 farklı maske türü deniyorum. Bu kötü bir şey mi?
Şöyle, maske tipine ve cilt tipine göre sorunuza evet ya da hayır diyebilirim. Ancak 5 fazla, abartılı bir sayı. Özellikle temizlik amaçlı ya da peeling amaçlı uyguladığınız bu tür maskeleri haftada bir yapmanız yeterli olacaktır. Ancak nemlendirmeyi arttırmak, cildin parlaklığını artırmak amacıyla nem maskeleri yapıyorsanız yapılmasına bir sakınca yoktur. Her ne şekilde olursa olsun haftada 5 maske biraz fazla.
Hocam ben her gün her gün makyaj yapmaya çok üşeniyorum. O yüzden 3 gün üst üste makyajımı temizlemeden uyuyorum. Cildime bir zarar gelir mi?
3 gün aynı yemeği yiyor musunuz <laughs> üst üste? Tabii ki. Bu makyaj konusunda daha önce de belirtmiştik. Özellikle gece yatmadan önce temizlik çok önemli. Gece boyu cildinizde kalan makyaj gözeneklerin havalanmasını, gözeneklerin nefes almasını engelleyeceği için sivilce ve benzeri sorunlar yanında ciltte aşırı iltihabi reaksiyonlara da neden olabilmektedir. Bu nedenle makyajınızı yapın, yapmasına ama gece temizlemeyi unutmayın.
Hocam son sorum. Toniğim bitmiş, yerine kolonya sürebilir miyim?
Tabii ki hayır. Tonikler su bazlı çözücülerdir. Genellikle temizlik amacıyla kullanılır. Kolonya ise alkol bazlı bir çözelti olup içeriğindeki %60, 70, 80 oranındaki yüksek alkol deri bariyerini bozarak cildinize zarar verebilir. Kızarıklık, hassasiyet ve benzeri sorunlara yol açar. Kolonyayı yaz aylarında serinlemek amacıyla ya da elleri dezenfekte etmek amacıyla pekala kullanın ama yüzünüze bence kullanmayın.